Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den selamlar. Bugün Fernbus Simulator'dayız arkadaşlar. Fernbus Simulator'a VDL otobüsleri DLC halinde eklendi. Şu anda yayıncılarla gönderilen beta sürümündeyiz. Yani beta olarak test edeceğiz. DLC henüz olarak çıkış yapmadı arkadaşlar. 25 Nisan'da çıkış yapacak. Öncelikle şunu bir belirteyim. Sesim birazcık tuhaf olabilir çünkü acayip bir soğuk algınlığı geçirdim. Hala da etkisi var. Böyle sesimde hafif bir tuhaflık vesaire var. Bu da bir iki güne kadar geçecek diye düşünüyorum. O konudan baya baya sıkıntıya girdik. Umarım bir iki güne tamamen atlatırız. Evet, dediğim gibi VDL otobüslerini test edeceğiz. VDL otobüsleri Fernbus Simulator'a eklendi. Hemen şöyle oyunu başlat diyelim. Ayrıca şunu da belirteyim arkadaşlar. 12 Nisan'da Fernbus Simulator için bir ücretsiz DLC daha çıkacak. Bu DLC ise Erfurt'un sol tarafına dağlık bir yol ekliyor arkadaşlar. Burada 2 adet de durak var. Bu DLC ücretsiz olarak alabileceksiniz. Şu anda biz beta halini test edeceğiz bu DLC'nin de. Yani VDL otobüsüyle bu dağ yoluna gireceğiz ve bir videoda 2 DLC'yi de test etmiş olacağız. Dediğim gibi 12 Nisan'da ücretsiz olarak siz de bu DLC'ye sahip olabileceksiniz. Evet, devam edelim. Karşımızda VDL otobüsünü görüyoruz arkadaşlar. Lisanslı olarak birebir modellenmiş VDL otobüsleri. VDL Futura FHD2 otobüs modelinin 6 farklı seçeneği oyuna ekleniyor arkadaşlar. 6 adet aks seçeneği oluyor. Şöyle en baştan başlayalım. Gördüğünüz üzere 2 akslı ve en küçük modeli bu arkadaşlar. FHD2 106 olarak geçiyor. Devam edelim. Yine 2 akslı ve uzun bir model karşımıza geliyor. Devam ettiğimizde 2 akslı ve ekstra uzun diyebileceğimiz bir araç karşımıza geliyor. Devam ettiğimizde ise 2 akslının en uzun modelini görüyoruz arkadaşlar. Bu da baya baya uzun bir araç. Ekstra uzun diyebiliriz buna. Devam ediyoruz ve karşımızda 3 akslı modeli görüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca yine bunun da 2 akslı da olduğu gibi uzun versiyonları da var. Evet, olay bu şekilde. Dediğim üzere 6 adet şasi seçeneğiyle VDL otobüsleri oyuna ekleniyor. Biz bugün en küçük halini kullanacağız. Bu gördüğünüz üzere baya şehir içi otobüsüne benziyor. Gayet de güzel bir araç. Turist Bus'ta açıkçası bunu kullanmak çok keyifli olur diye düşünüyorum. Turist Bus'ın sokakları baya baya dardı bildiğiniz üzere. Turist Bus'a geldiği zaman bunu da kullanırız. Bu arada şunu da belirteyim. Dediğim gibi 25 Nisan'da çıkış yapacak. Hem Turist Bus Simulator için hem de Fernbus Simulator için bu aracı kullanabileceksiniz. Neoplan ve Setra DLC'sinde olduğu gibi tek oyunda satın aldığınız zaman her iki oyunda da kullanabileceksiniz arkadaşlar. Yani bir kere ücret ödemeniz yeterli olacak. Fiyatı 15 euro olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bu TL'ye çevrildiğinde ne kadar olur? Henüz şu an bir bilgimiz yok. Çıktığı günkü dolar kuruna göre değişebilir. Ama dediğim gibi çıkış fiyatı 15 euro. Turist Bus Simulator'a 1.3 güncellemesi beta olarak geldi bildiğiniz üzere. Fernbus Simulator'daki yağmur olayı Turist Bus Simulator'a da eklendi. Şu anda 1.3 sürüm beta Turist Bus Simulator'da 1.3 güncellemesi tamamlandığında VDL otobüsünü Turist Bus Simulator'da da kullanabileceğiz. Evet, oyunu başlat diyelim ve hep birlikte otobüsü ve yeni eklenen dağ yolunu görelim arkadaşlar. Karşımızda VDL'nin en küçük otobüsü var. Açıkçası çok tatlı duruyor. Gördüğünüz üzere bayağı kısa bir otobüs. Bugün bununla beraber yeni eklenen dağ yolundan gideceğiz. Şöyle etrafını gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde modellenmiş. Yine model konusunda burada herhangi bir problem yok. Gerçeğine birebir sadık kalınarak araç yapılmış. Zaten dediğim gibi lisanslı bir araç arkadaşlar. VDL'nin lisansı var. VDL Türkiye'de görmediğimiz bir marka açıkçası. Genelde Avrupa'da sık kullanılan bir otobüs markası. Güzel otobüsleri var diyebilirim. Oyuna eklenmesi de gayet güzel oldu. Tabii ki bir Mercedes Travego falan beklerdik ama VDL otobüsü hem Turist Bus Simulator için hem de Fernbus Simulator için geldi. Evet, şöyle kapımızı açalım ve hep birlikte kapı sesini duyalım. Evet, kapı seslerini ve bagaj seslerini duydunuz arkadaşlar. Gayet güzel sesleri var. Şöyle bir içine geçelim. Kokpiti gördüğünüz üzere dediğim gibi birebir modellenen yine bir kokpit bizi karşılıyor. Gayet güzel bir şekilde hazırlanmış. İçine geçtiğimizde ise koltukları görüyoruz ve aracın içini görüyoruz arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken bir olay, koridorla koltukların arasında herhangi bir basamak yok gördüğünüz üzere. Düz bir zemin kullanılmış. Bu açıkçası benim sevdiğim bir şey. Hani hareketi daha bir kolaylaştırıyor diyebilirim. Arka kapımızı kapatalım. Yine burada dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi, yemek dolabı bu tarafta konumlandırılıyor. Yani normal otobüslerde burada olurken bu araç da buraya konulmuş arkadaşlar. Yine yolcu monitörümüz var. Tavanları vesaire görüyorsunuz. Tavanı biraz alçak gibi geldi ama o da açıkçası pek bir problem teşkil etmiyor. Evet, dışına geçelim. Şu kapaklarımızı indirelim. Şu sol tarafa da bir bakalım. Burada da bagajlar var gördüğünüz üzere. Burada da iki bagaj da açılıyor. Evet, aracın içine geçelim ve hep birlikte motor sesini dinleyelim arkadaşlar. Evet, kontağımızı açıyoruz. Gördüğünüz üzere dijital bir gösterge bizi karşılıyor. VDL yazdı ve güzel bir şekilde açıldı. Evet, marşa basıyoruz. Hadi bakalım nasıl bir sesi varmış. Hep birlikte duyalım. Evet, gayet güzel de bir motor sesi var arkadaşlar. Kabini görüyorsunuz. Şimdi hep birlikte menülere bir bakalım. Konsolda neler var görelim. Evet, söylediğim gibi dijital göstergemiz var ortada. Sağlı sollu analog göstergeler yine göstergede yer bulmuş. Konsola hemen geldiğimizde ise konsolun sol tarafında burada ön cam ısıtmasını açabiliyoruz. Ayrıca buradan ışıklarımızı da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. ESP'yi kapatabileceğimiz bir buton var. Aynı zamanda ASR'yi de kapatabiliyormuşuz. Bunu kapatmamıza gerek yok. ESP, ASR bizim işimize yarayacak teknolojiler diyebilirim. Burası açık kalsın. Evet, sağ kısma geldiğimizde ise buradan kapıları açıp kapatabiliyoruz. İç yolcu ışıklarını buradan ayarlayabiliyoruz. Ayrıca bagaj kilitlerini buradan Kapatıp açabiliyoruz. Kalkış anonsunu başlatabiliriz buradan. Flixbus'a hoş geldiniz olayı. Sürücü monitörümüz açık zaten. Yolcu monitörünü açabiliyoruz. Lavabo hizmeti ve Wi-Fi'mizi de açabiliyoruz arkadaşlar. Radyomuz burada. Yine GPS'imiz burada. Buradan dörtlüleri açabiliyoruz. Takograf da burada. Bu menüde başka yapabileceğimiz herhangi bir olay yok. Evet, sol tarafa geldiğimizde ise camın oradaki düğme butonlarını görüyorsunuz. Baya baya burada düğme var. Şu zaten vites olayımız arkadaşlar. Buradan D'yi alıp gidiyoruz vitesimize. Varış yeri görüntülemeyi açalım. Yani ön tabelamızı yolcuların binmesi için gerekli bir olay. Buradan cam güneşliklerini indirip kaldırabiliyoruz. Buradan aksları ayarlayabiliyoruz. Sürücü camı ısıtmasını açabiliyoruz ve sürücü camını açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Diğer otobüslerden farklı olarak klimayı buradan ayarlıyoruz. Yani sağ taraftaki konsolda bulunmuyor klima ayarı. Burada sol tarafa eklemişler. Şuradan klimayı açıyorsunuz ve derecesini bu şekilde ayarlıyorsunuz. Şu anda klimayı açmayın ben arkadaşlar. Giderken aracın sesini rahat bir biçimde duyalım. Yalnız klimanın şöyle bir olayı var. Burada kaldığı için ekranı pek net görememe imkanınız olabiliyor. Hani şu anki kamera açısının biraz daha klimaya doğru alınması gerekiyordu. Evet, fazla da uzatmayalım. Aracın baya baya özelliklerini sizlere gösterdim arkadaşlar. Konsolda bir işaret var. O ne işareti açıkçası hiçbir bilgim yok. Orada bir R yanıyor. Hava işareti olabilme ihtimali var mı? Gerçekten bilmiyorum. Evet, vitesimizi D'ye alalım. İmdatta salalım ve yavaştan yola çıkalım. Yolcuları alalım, ardından dağ yoluna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Araç gayet güzel duruyor açıkçası. Bir de en küçük olan modelini seçtik. Baya baya tatlı duruyor. Böyle şehir içi otobüsleri gibi aynı. O da gayet hoş olmuş. Dediğim gibi bu aracı turist bus'ta kullanmak çok çok daha güzel olacak. Evet, şurada bir olay var abi. Bunun şu anda oyunda işlevsel bir olayı yok ama kamera olabilir veya hıza duyarlı radarların olduğu bir mekan olabilir orası. İşte bu aracın gerçekte kendi kendine frenleme sistemi vesaire varsa büyük ihtimal onun böyle aletleri vardır diye düşünüyorum onun içinde. Onu da gerçekte olduğu için eklemişler. Dediğim gibi 25 Nisan'da çıkış yapacak otobüs. 12 Nisan'da da o gösterdiğim dağ yolu çıkacak arkadaşlar. Dağ yolu ücretsiz, yani haritaya bir ek olarak geliyor ve ücretsiz olarak herkese sunacak. Otobüsün De 15 euro bir fiyatı var. Bir konuşamadım orada. Beyin bir yandı. Ama olsun, herhangi bir problem yok. Dediğim gibi biraz hasta olduğum için şu anlık pek böyle mantıklı düşünemiyorum. Hani bu videoyu çekmeden hemen de bir 3-4 olmuştur. Anca çekebildim. K'yi gönderdiler. Otobüs için ve harita için. Ben de videosunu hemen hazırlayayım dedim. Geçebiliriz abi, kırmızıda durmaya gerek yok. Şu an Erfurt'tayız dediğim gibi. O yeni eklenen dağ yoluna doğru gideceğiz. 25 Nisan'da otobüs hem Turist Bus Simulator için hem de Fernbus Simulator için çıkacak. Dediğim gibi yalnız şu an Turist Bus'ta biz test edemiyoruz. 1.3 güncellemesinin Turist Bus'a gelmesi gerekiyormuş. Bu arada kornaya bir bakalım. Vay, gayet güzel bir kornası var. Diğerlerinden farklı en azından. Hoşuma gitti kornası. Tren kornasına benziyor. Gerçi zaten Fernbus'taki bütün otobüslerin kornası trene benziyor abi. Öyle de bir olay var. Keşke sola geçip şu arkadaşı geçseydik. Hatta şimdi yapayım onu derken araç geldi. Şöyle ben bir geçeyim abi. Şimdi buraya geçtik. Bak sağ tarafı ışık yanacak kesin. Şu trafiği de bir düzeltseniz çok çok güzel olacak. Yani ışıklarda kimse yarım saat beklemek istemiyor ama TML bizi duymuyor maalesef. Evet, sağdan devam ediyoruz. Yolcuları alacağız ve dağa doğru çıkacağız artık. Gerçi çıkacağız mı ineceğiz mi tam bir bilgim yok. Ben de hiç gitmedim, sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu araçla bir gece seferi de yaparız. Yağmurlu havada da bu aracı süreriz. Ayrıca uzun versiyonlarını da test ederiz. Şu anda en kısa olan araçla oynuyoruz arkadaşlar. Bunu denemek istedim. Bir sonraki videolarda da böyle iki akslı veya 3 akslı modelini alıp gece seferi yapabiliriz. Bilginiz olsun. Evet, şöyle sola döneceğiz. Kaldırımada çıktık bu arada. Sesi güzel açıkçası. Bir de araç küçük olduğu için motor yakında kalıyor. Arkada oluyor biliyorsunuz motor. Yakında kaldığı için de sesini çok çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Bir saniye, o ne abi? <laughs> Yok artık.
Dayı sakin ol, ne yaptın ya? Hayır, geç tepki verdim bir de yani hayal görüyor sandım kendimi, dedim hiç karıştırmayayım ortalığı da gerçekmiş. Allah Allah. Dedim herhalde kafayı yedim ben, sabahtan beri uğraşıyoruz. Makale yaz, oyun gelsin, onun haberini gir falan. Oo, bir sürü işimiz var. <laughs> Dedim herhalde hayal görüyorum satır arasına bakmaktan ama hayal değilmiş abi. Evet, buyurun. Erfurt'taki durağımıza geldik. Şöyle imdat çekeyim ben, kapımızı açalım. Ve yolcularımızı alalım. Bagajları da açıyoruz abi. Evet, giriş. Hadi bakalım. Evet, yanlış biletmiş hocam. Geçmiş olsun. Siz dağa gideceksiniz. Siz de dağa gideceksiniz. Bunların hepsini alıp dağa çıkacağız arkadaşlar. Evet ablacığım, doğrudur. Vermiyorum bilet. Evet, devam edelim. Siz de buyurun. Yok, bilet vermiyoruz abicim. Tamamdır. Siz gelmiyorsunuz. Tamam, diğerleri de bilet istiyor. Evet, bagajları görüyorsunuz. Bu şekilde bagajları da koyduk. Kapaklarımızı kapattık. Şöyle içeri bir bakalım yolcuların oturuşu vesaire nasıl? Evet, gayet güzel bir şekilde oturmuşlar. Herhangi bir problem yok. Yalnız abicim ayaklarınızı birazcık içeri doğru alın. Hani bu koridordan biz kaptırıp gidersek şuraya takılıp düşeriz ya. Öyle de bir problem olabilir. Neyse. Koridorda gerçi kimse kaptırmıyor da gene de olsun. El freni indirdik ve gaza yükleniyoruz abi. Dağa doğru devam edeceğiz. Bakalım nasıl yollar bizi bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Hastalık gerçekten zor ya. Vallahi hasta hasta bir dünya yazı yazmak baya baya zor. Hani tek işim video çekmek değil. Ayrıca makale yazıyorum arkadaşlar. O sebepten dolayı az önceki olay bir tuhaf oldu. <laughs> Dedim herhalde hayal görüyorum sabahtan beri yazı yazdığım için. O da değilmiş abi, bildiğin kutu uçtu gitti yani orada. Öyle de bir bug olmuş oyunda. Olabilir, şu an oyun beta'da dediğim gibi. DLC'leri test ediyoruz. Bu arada bu aracın sesi gerçekten çok çok hoşuma gitti. Otomatik vitesi de çok güzel. Gerçi sesini duyduğumuz için hoşumuza gitmiş olabilir. Diğer otobüslerde sesi pek fazla duyamıyorduk. Motor baya baya arkada kalıyordu. Bu otobüs küçük olduğu için abi direkt olarak sesi duyabiliyoruz ve bu da açıkçası hoşuma gidiyor. Hani benim uzun süre kullanacağım otobüslerden bir tanesidir diyebilirim. Hani kullanacağım otobüsü geçtim. Kullanacağım model diyebilirim. Çok tatlı çünkü küçük gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir otobüs.
Hop.
Könnten Sie vielleicht mit etwas mehr Gefühl fahren?
Problem yok abicim, test ediyoruz. Frenler orada tutmazdı, bastım birazcık ama herhangi bir etkisi yok. Frenler biraz daha iyi olabilir açıkçası ya. Fernbus'ın otobüs frenleri pek pek iyi değil. Bakın şu an bastım mesela. Fena da değilmiş. Biraz sonra algılıyor. Fizikler nasıl? Fizikler hani MAN'a göre gayet iyi. Yine çok çok iyi bir fizik yok ama hani birazcık farklı hissettiriyor diyebilirim. MAN'dan farklı, hani daha rahat dönüyor açıkçası. Neoplan'da da zaten bunu görmüştük. Neoplan'da MAN'dan daha güzel bir fizik var. Bunda da Neoplan fiziği var diyebilirim. O da gayet güzel olmuş. Evet, yeni yola birazdan gireceğiz. Henüz girmedik. Daha Erfurt'tan çıkamadık çünkü. Artık bir çıkarsak o dağ yollarını da göreceğiz diye düşünüyorum. Hastalık zor abi ya. Niye hasta olduğumu da bulamadım ya. En çok da o koydu bana. İlaçlarla uğraşıyoruz bakalım. 2 gündür antibiyotiktir, şuruptur. Baya baya ilacımız var. Böyle her sabah kalkıyorum, masanın üstünde 4-5 tane ilaç var, hepsinden. Yut babam yut. Sabah sabah hap yutup devam ediyoruz yani. Ufak tefek drop yiyoruz yine. Fernbus'ın her zamanki hali, yine optimizasyon sorunları var tabii ki. Onlar zaten hiç çözülmedi. Evet, otobana çıktık. Birazdan da dağ yoluna doğru gireceğiz. Şöyle hazır otobana çıkmışken ben bir yapıştırayım. Daha ileride de böyle yol bulamayız çünkü. Dağ yollarında bizi neler bekliyor ben de merak ediyorum açıkçası. Ne kadar bir fiyat olur şu an henüz bir bilgim yok ama tahminimce bir hani direkt olarak dolar kurundan hesaplarlarsa bir 90 TL olma ihtimali var. Umarım olmaz ama maalesef ekonomik bakımdan sıkıntıdayız. Ülke olarak hani ekonomimiz çok kötü olduğu için dolar maalesef bizi çok olumsuz etkiliyor.
Morgen habe ich eine Erkältung.
Bir şey yok, sakin olun ablacığım. O sebepten dolayı da pahalı olabilir. Öyle bir problem var. Hani adamların da burada bir suçu yok. TML'ye de bu konuda bir şey diyemeyiz. Hani herkese eşit bir şekilde fiyatları sunuyorlar. Herkesin güncel dolar kurundan hesaplanıyor fiyatlar ve her ülkede ayrı ayrı fiyatlarla satışa sunuluyor.
Bizim güncel kurdan hesapladığın zaman da haliyle yüksek çıkıyor arkadaşlar. O konuda bir problemimiz var. Açıkçası bu ülkenin sorunu. TML'nin bir yapabileceği burada bir olay yok. Yerelleştirme yapabilir. Yani kendi inisiyatifini kullanarak fiyatları düşürebilir ki ETS2 bunu yapıyor. Açıkçası SCS'nin yaptığı bir politika bu. Hani fiyatları sürekli dolar kurundan değil de kendi inisiyatifleriyle düşük gösteriyorlar, düşük veriyorlar. SCS'yi bu konuda takdir etmek lazım. Bunu tabii ki her firma yapmıyor ki yapmak zorunda da değil. Hani bizim kötü olan <laughs> ekonomimizi onların düzeltecek hali yok. Hani her ülkeye eşit verdikleri için bize de haliyle pahalı çıkıyor. Dediğim gibi umarım yine düşük bir fiyat olur. Alıp rahatlıkla oynayabilirsiniz. Dediğim gibi tek oyunda satın almanız iki oyun için de geçerli. Yani Turist Bus Simulator ve Fernbus Simulator'da da kullanabileceksiniz tek aldığınız zaman. Bu arada acayip bir geçiş oldu. Tam böyle vurdum zannettim ama vurmadan geçtim. 2 gündür de oyun oynamıyorum. <laughs> Gayet güzel oldu. Gerçi bundan önce bir ETS girdim. Şu etkinliği en nihayetinde tamamladım. Manchester'a gittik. Orada etkinliği tamamladık. Ardından K gönderildi. Ambargo var mı diye sordum. Yok dediler. Yani yayın yasağı yokmuş. Direkt olarak videosunu çekeyim dedim. Şu VDL otobüslerin tadına bir hep birlikte bakalım dedim. Dediğim gibi ileride zaten bunun farklı aks modelleriyle birlikte de sürüş yapacağız. O konuda da bilginiz olsun. Şu anda en küçük versiyonuyla oynuyoruz. Evet, sağa doğru gireceğiz arkadaşlar. Buradan da dağ yoluna giriş yapacağız diye düşünüyorum. Veya farklı bir yol ayrımı da olabilir. Bu arada aracın vites düşürdüğünde gelen ses vesaire efsane. Bu motor yakın olduğu için sesi gayet rahat bir şekilde duyabiliyoruz. Bu da muhteşem bir olay açıkçası. Ben bu otobüsü sevdim abi. Turist Bus'ta da bu otobüs çok çok güzel bir şekilde kullanılabilir. O Turist Bus'ın dar sokaklarında en rahat kullanabilecek otobüs sanırım bu olacak. Tam böyle şehir içi minibüsleri gibi. Gayet tatlı bir otobüs diyebiliriz.
Kabinini de açıkçası ben beğendim. Güzel bir kabini var. Şöyle geçeyim abi ben. Kırmızıda beklersek ömür biter, gene de yeşil yanmaz. Fernbus'un öyle bir problemi var. Ya bu otobüsler açıkçası turist bus'ta daha güzel oluyor. Tabi şu an burada yeni bir yol gelmiş. Oraya gideceğiz. Onun için de güzel olabilir ama turist bus'ta açıkçası daha bir hoş oluyor. Çünkü sokakların darlığı vesaire fazla fazla zevk veriyor. Gerçi şu an gideceğimiz yolda gayet güzel, efsane bir yol. Dediğim gibi şu an gideceğimiz yolda 12 Nisan'da çıkış yapacak ve ücretsiz olacak arkadaşlar. Yani bu yola ücretsiz bir şekilde gidebileceksiniz. Ücretsiz bir DLC olarak çıkartacaklar. O olay açıkçası güzel olacak. Bilginiz olsun. Biz şu an 2 DLC'yi de beta olarak test ediyoruz. Ekran görüntülerine vesaire baktım. Hani böyle devamlı kullanacağım yollardan bir tanesi olabilir. Zaten şu anda da başladık gördüğünüz üzere.
Pullover mitnehmen sollen. Ist das kalt?
Yolcuların tepkisinden de bunu anlayabiliyoruz. Oo, çok güzel bir alana girdik şu an. Güzel bir köyün içinden geçiyoruz. Hani bunların yapılması gerçekten çok güzel oluyor. Şu an bana ETS'nin Fransa DLC'sini anımsattı. Orada da böyle ilk Fransa çıktığında görmüştük. Köyün içinden vesaire gitmeyi. Aynısı şu an burada da söz konusu ve gayet güzel. Evet, arada da bir ekran görüntüsü aldım, onun için durduk diyebilirim. Tabii ki orayı keseceğim. Siz oraları görmediniz. Çünkü birazcık uzun sürebiliyor benim ekran görüntüleri. Şöyle mi çeksem böyle mi çeksem derken uzayıp gidiyor. Bu arada yollar efsane abi. Yollar gerçekten muhteşem. Bitki örtüsü de açıkçası çok çok hoşuma gitti. Hani böyle sıkmayan bir bitki örtüsü vardı. Şu an o yapıya ulaşmış diyebilirim. Daha böyle bir canlı duruyor. Abi muhteşem ya. Şu otobüste şuralarla gitmek gerçekten muhteşem. Dediğim gibi siz 12 Nisan'dan sonra bu yolda gidebileceksiniz artık. Manla vesaire de deneyebilirsiniz buraları.
Bu arada VDL'nin fiziklerinde şöyle bir olay var. Direksiyonu fazla çevirdiğimde, yani viraja sert girdiğim zamanlarda böyle otobüs birazcık yatacak gibi tepki veriyor. Hatta şöyle göstereyim derken dayıya girdik tabi.
Ist es hier so klobig oder fährt er wie ein Bekloppter?
Oy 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 oy, ortalığı çok karıştırdık şu an. Sayın yolcularımız, herhangi bir problem bulunmamaktadır. Evet, şöyle sağa doğru çıkayım abi ben. Ortalığı iyi karıştırdık. Yapıştır baba. Neyse, önümüzdeki virajlarda gösteririm. Şu an pek olmadı. Keskin bir dönüşmüş. Ufak bir kaza atlattık ama ufak böyle tampon sürtmesi. Şurada gösterebilirim abi. Bak çeviriyorum. Gördüğünüz üzere biraz böyle yatacak gibi tepki veriyor. Yatar mı bilmem. Hani çok zorlasak devrilebilme ihtimali belki vardır. Bu arada o ne abi? Vay, solda da güzel bir olay var. Dur abi, bunu çekmemiz lazım. Evet, oradaki iş makinesiyle güzel bir kare yakaladık diyebilirim. Büyük ihtimal videonun küçük resmi de olacak. Böyle aradaki kesiklere fotoğraf yüzünden oluyor. Açıkçası fotoğraf çekemeden gidemiyorum. Öyle bir problemim var benim. Var da gerçekten güzel olmuş ya bu DLC. Bu yol açıkçası. Hani bunun için bir DLC çıkartmak gerekiyor muydu bilmiyorum ama ücretsiz bir DLC olarak vermek istediler. O şekilde çıktı. Ama gerçekten güzel ya. Güzel bir yol yapılmış. Birazdan durağı da göreceğiz. Durakta büyük ihtimal zirvede bulunan bir durak olacak. Zirveye doğru çıkacağız. Evet, sağa doğru dönüyoruz abi buradan. Hani Fernbus Simulator'ın ana haritadaki en güzel yolu olabilir burası ki öyle şu anda da. Evet, durak da burada gördüğünüz üzere. Pek de zirvelik bir olay yokmuş açıkçası. Ben burayı dağ zannediyordum ama fazla da bir dağ değilmiş. Şöyle dönelim ve duralım abi. Çabuk geldik açıkçası. Biraz daha uzun diye düşünüyordum.
Wenn ich nur vorher gewusst hätte, wie schnell und günstig Fernbusse sein können.
Hemen geldik. Güzel. Evet, şöyle kapılarımızı açalım. Ben de dağa gideceğiz zannediyorum ya. Yola o kadar doymamışım yani, düşün. Tabii yol güzel olunca git git.
Doyum olmuyor abi. Evet, alın bakalım bagajları ve kaybolun gidin artık. Evet, bir adet burada bavul kaldı abi. Ne öyle, niye bıraktınız? Bomba mı o? Allah Allah. Bizi patlatacaklar. Vallahi almıyor. O bavulda bir iş var abi açıkçası. Lan kimin alsın şu bavul? Aa, neyse belki içinde para falan vardır. Kapatalım da abi. Siz gidince ben bakarım ona. Evet, Fernbus Simulator için VDL otobüsleri DLC'sini test ettik arkadaşlar. En küçük olan modelini test ettik bu videoda. Önümüzdeki videolarda bunun farklı türlerini de sizlerle birlikte oynayacağız. Ayrıca yeni yolda sizlere gösterdim. Gördüğünüz üzere biz şu anda buraya geldik. Bir sonraki videoda da şuradan devam ederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yol açıkçası güzel olmuş. Dediğim gibi 12 Nisan'da çıkacak ücretsiz DLC ile bu yolu siz de oynayabileceksiniz. Otobüs DLC'si de 25 Nisan'da hem Turist Bus Simulator için hem de Fernbus Simulator için çıkış yapacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum kısmında sormayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.